Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz LEGO Batman 2 DC Super Heroes'un 45. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son Gotham şehrinin güney tarafındaki kırmızı küp parçalarını almıştık. Bugün de kuzey tarafındaki, yani Gotham şehrinin kuzey tarafındaki bazı insanları kurtaracağız. Şu bitkide biri var. Hemen onu kurtaralım. Onu Batman halletsin. Tamam. Bitki geğirdi. İşte insanı kurtardık. Bakalım başka nerelerde var. Uçup öğrenelim hemen. Evet, buraya bir bakalım. Hemen. Aa, o bitkide de yine sıkışan biri var. Onu da Batman arkadaşımız bir zahmet hallediversin. Tamam, hallettik. Bitki geğirdi. İşte insanı kurtardık. Ve küp parçasını da aldık gördüğünüz gibi. Bakalım başka nerede var? Tamam. Şimdi buraya geldik. Lan yine mi o bitki? Yapacak bir şey yok. İnsanı kurtaralım hemen. Tamam. İşte o insanı da kurtardık ve küp parçasını da aldık gördüğünüz gibi. Heh. İnsan kaçıyor gördüğünüz gibi. Tamam. Başka nerede varmış? Aa, sanırım yakınlarda bir yerlerde bir tane daha var. Aa, yine şu bitkide mahsur kalmış. Öyle bir bitki varsa bu Poison Ivy denilen, yani Türkçe adıyla da zehirli sarmaşık denilen bir kötü vardı. Bu onun işi olmalı. Ha, bir tanesini atlamışız. Tamam. Hadi geğir lan. Geğir. Ha, hele şükür. İşte o insanı da kurtardık ve bir altın küp parçası daha aldım gördüğünüz gibi.
Tamam. O işte Luna Park'ın oradaki insanı da kurtardık. Tamam. Harbor Tiyatro denilen yere geldik şimdi. Bakalım orada başı dertte olan biri var mı? Aa işte şu buzun içinde. Hemen onu kurtaralım. Evet, onu da kurtardık. Ve küp parçasını aldık gördüğünüz gibi. Daha doğrusu altın küp parçasını. Tamam. Yakınlarda bir tane daha var. Onu da alacağız ve bu iş bitecek. Ve şimdiden de sizinle vedalaşayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balon 43 Gameplay var. İkinci Sky videosu hatta o iki kanalı da abone olursanız sevinirim. Evet, videolarıma da like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da atmayı unutmayın. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.